Selam arkadaşlar. Avusturya'nın bir bölgesindeyiz. Hofkirchen diye bir yerdeyiz. Buradan bir yükleme adresine gideceğim. Zaten burada bir yerden yükledim. 4 palet havuç yükledim. Buradan da şöyle bir adres var. Şöyle yollar var bakın. Böyle yollardan şu normal yola çıkıp buradan 11 kilometre 12 dakikalık bir yol varmış. Buraya pek sık gelmiyorum. Genelde mal boşaltmaya geliyorduk. Ondan sonra buradan sonra hep eve gidiyorduk. Otoban tabelası koymuşlar buraya. Burada sağda da 26 ton yasağı var. Genelde soldan gidiyorduk ama normal Maps sağdan götürüyor. Bu da sağdan götürüyor. 150 metre sonra sağa dön diyor. Galiba o da öyle götürüyor. Buradan sağa gireceğiz. 26 ton yasak tabelası var. Bu da oradan götürüyor. Ben de buradan girdim. Dedim ki 26 ton yasak varmış. Biz de başlatalım. Ha, sola doğru var galiba. Sola dönersek olabilir yasak. Sağa dönersek Rappersdorf istikameti. Acaba nerede var 26 ton yasağı? Bu sağdan da götürüyor. Biz en iyisi bu sağdan girelim ya. Biz şey yapmayalım, riske atmayalım arkadaşlar. Bu da çünkü oradan dediğine göre herhalde bu tarafta yok yasak. Bir de bu tarafta çıkıyormuş. Bugün güne başlarken hava -9 dereceydi. Şu anda 0 dereceye kadar indi. Sabah 7'de başladım. 6.45'te arabaya bindim ben. Araba camları içeriden buz tutmuştu. Buz kazıyıcısı falan var. Onunla kazımıştım. Hem içeriden hem dışarıdan kazıdım. İçeriye buzlar döküldü yani. O derece böyle bir burada hava soğukluğu var. -9. Hissedilen -10 falandı galiba. He, navigasyonları da kontrol ediyorum ki ikisi aynı şeyi mi gösteriyor. Çok da güneş gözümü aldı. Acayip bir soğuk var. Yani içimde atlet var, tişört var. Ayıptır söylemesi. Ondan sonra bir tane normal polar var. Kapşonlu var. Onun üzerine siyah polar var. Onun üstünde mont var. Kafamda şapka var. Onun üstünde poların şapkası var. O şekilde çalışıyorum. Sabah da -25 dereceye girdim. -25'e girerken hiç şey yapmadım ya. Hani depoda mal yükledim. Donmuş pizzaları yükledik. Sadece ellerim üşüdü o kadar. Onun haricinde çok da bir şeyden etkilenmedim yani. Çünkü sabah o soğuğu yedim. Bir de en kötüsü şu oluyor. Sabah kalkıyorsun. Arabaya geçiyorsun. Araba soğuk. Arabada biraz ısınıyorsun. Tıra gidene kadar yani. Tırın bulunduğu yere gidene kadar. Sıcak arabayı bırakıp soğuk tıra bir daha, bir daha soğuk tır. Ama soğuğu yedim yani gerçekten. O bir kere o havayı böyle teneffüs etmeniz bile sizi böyle etkiliyor. Bir yandan kendinize geliyorsunuz ama bir yandan da o soğukta da yani sabah sabah bir de malı da kendim yükledim. Genelde olduğu gibi. O kadar soğuğa güneş de var. Her yer böyle donmuş yani donuk vaziyette. Bu sola dönün diyor. Bu da sağa dönün diyor. Bir palet almaya gidiyorum. Ha, bir palet için bak ne yollardan geçiyorum görüyorsunuz değil mi? Hani ne olduğunu bilmediğim yollara girdim. Bir palet alacağım sadece. Peki kar yağsa bu yollardan nasıl gideceğiz? Merak edilen soru. Kar yağarsa bu yollardan nasıl gideceğiz? Şimdi bir kere geldik, bir daha gelebiliriz. Öyle bir ihtimal var. Kar yağarsa da artık zincir takarız, bir şekilde çıkarız gideriz yani. Keskin dönüş var. Vay vay vay, yola bak.
1 kilometre sonra nasıl yollara gireceğiz onu da merak ediyorum. Şimdi 1 kilometre sonra sola saptırıyor. Çok güneş çok gözümü alıyor. Bu yol galiba gidişli gelişli olabilir. Buradan biraz basalım hızlı hızlı. Yön gibi durmuyor çünkü. Karşıya da bir tabelaları var. Burada hızlanalım. Vallahi ormanın içine geldik. Vay be, ne güzel yerlere geldik ha. Adamlar köpeklerini böyle yerlerde gezdiriyorlar ha. Aa, karşıda otoban var, gördüm. Otoban mı orası? Tabii otoban. Şurada en iyi istasyon var. O yolu biliyorum zaten de. O yola doğru çıkacağız galiba. Ama böyle yerlerden çıkmak hiç hayal etmemiştim. Eğime bak. Bir retarder dinleyelim şurada. Bu arada yaklaşmışız adrese. 3 dakikamız var. Yükleme yeri nerede ki? Böyle böyle dönemeyiz. Bunlar biliyor mu acaba? Hallo. Ich bin zum Laden gekommen, aber diese Richtung, oder? Okay. Bu yönde mi dedim de. Aa, burası galiba. Ha, rampalar buradaymış. Burada bir durup bir konuşalım bakalım. Burada ne yapıyorlarmış, ne satıyorlarmış. Bir bakalım ya. Nereye gelmişiz? Burada bir şey yetiştiriyorlar ha. Servus. Servus. Hallo, ich bin zum Laden gekommen. Ich bin zum Laden gekommen. Ein Paletten. Ist richtig, oder? Müller, Müller.
Ja,
Brauchen Sie Palettenschein, oder?
ich weiß jetzt nicht.
Okay.
Zeigst du mir Zettel oder
Ich habe keine Zettel. Mein Dispo hat gesagt, nur diese Adresse und ein Palettenladen. Für Hofer, Herr.
Hofer?
Weiß es nicht.
Hofer.
Ja, für Hofer, glaube. Ich bin nicht sicher. Aber Sie können fragen. Nur einen Paletten.
Hofer, von Paletten weiß ich nichts.
Können Sie bitte fragen?
Ein Hofer ist da drüben.
Nein, nein, nein. Diese Adresse, Bio-Obst, oder?
Ja.
Hier.
Und du nimmst Paletten mit oder bringst du?
Ja, na, ich bin zum Laden gekommen. Laden. Ein Palettenladen.
Wer schickt dich? Müller.
Müller, ya. Şu eldivenleri alalım. Dayının biraz herhalde bazı problemi olabilir. Hastalık yani bir rahatsızlığı var galiba. O yüzden yorumlarda duyarlı olacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Ya duyma problemi var ya, hani bir sıkıntı olabilir. Bende de Almanca problemi <laughs> var. O problemli, ben problemliyim. Bir şekilde anlaşırız. Sorun değil. <clears throat> Hepimiz insanız. 4 paleti yükledim az önce çıktığım yerden. Dondum ya vallahi, montumu da alsa mıydım? Montumu alayım ya. Oh.
Servus.
Sagt dir das was?
Die Abladeadresse, oder?
Nein, musst du zu denen das bringen, oder?
Weiß es nicht. Ich fahre jetzt Sirninghofen, aber unser Dispo fragen.
Ja, fragst du.
Nur eine Paletten, oder?
Zwei Kisten, ein Standplatz, eine Palette, aber zwei Kisten übereinander.
Also eine Paletten, zwei Kisten. Egal.
Ja, fragst du, weil sonst, ich weiß nicht, sonst holt niemand, glaube ich.
Okay. Nur eine Paletten, okay. Ich werde.
Zwei Kisten mit Industrieobst, Industrieapfel.
Industrie Obst, okay. Şimdi disponente sordum. Bu mu diye. Bu mal derse alacağız bunu. Bio Apfel, Bio elma, Industrie Alfresh, Alfreshit. Buraya bizden de daha önce gelen olduğunu sanmıyorum ya. Adamların çiftlikleri burası işte. Doğal ortam. Evler tahta, çatılar. Ama sağlam ha, daha sağlam. Kim bilir kaç yıllık, kaç yıllıktır. Güneş enerjisini de toplamış üstte. Tır dönmez. Buradan geri geri gideceğiz mecbur. Tır buradan dönmez. Buraya bakmaya gerek yok. Buradan imkansız dönüş. Çatı gider de yolda yok zaten. Küçük araba için dönüş yapmışlar. Aa, buradan yükleyecek. Yağmur ya bana aldırma. Brauchst du eine, oder?
Ja, später dann unten.
Okay. Hast du Hubwagen, oder? Küçük arabalardan sordum. Şimdi onlardan ayarlayacak. O değil de dondum be. Vallahi billahi. İşte tırcılık böyle arkadaşlar. Danke. Şöyle basınca iniyor bu. Şimdi o bırakacak. Ben bunu ileri iteceğim. İleri itik zaten. Böyle kaldırdıkça, böyle yaptıkça kalkacak. Şimdiden başlayabiliriz. Lan bu bayağı ağırmış be. <clears throat> O mis gibi elma kokuyor ama. Bu geriye kayar mı? Kayabilir. Eğim böyle o tarafa doğru çünkü. Aha. Bir kez daha iteceğiz. Boşluk var mı diye bakalım. Evet. Boşluğu aldık. Şimdi bunları güvenliğe alalım.
Bu arada bunlar euro palet değil, o yüzden palet yazmayacağız. Buna bir tane daha yapalım. Doppel ya. Öne doğru kayacağını sanmıyorum. Yana doğru dönüşlerde kayabilir. İşlem bitti. Yüklemeyi de istiyordunuz. Şimdi buradan bir de dönüşü çekeceğiz. Geri geri gidip buradan şöyle mesela dönüp yolumuza devam edeceğiz. Malın kağıtlarını alayım. Dayı gitti ama. Meister. Papier. Danke.
Einmal irgendwo.
Hast du einen Apfel? <laughs> Okay. Eine ist meine, oder?
Ja, einer ist für dich.
Passt. Danke. Ciao. Bir tane elma istedim. <laughs> Denemek için. Vermedi. Bir şey demedi. Güldü sadece. Elmam var arkadaşlar. Armutum falan. Narım bile var yani. Her şeyim var. Sadece hani tepkisini merak ettim. Bakın burada her şeyim var. Elmam var, hurmam var, her şeyim var. Narım var. Yanımda var yani. Canı sağ olsun. <laughs> Bizim şimdi Türk insanımız olsa ya yorumları duyar gibiyim <laughs> şu anda. Canı sağ olsun, ne yapalım. Yabancı yani, belki o da çalışan burada. Şimdi patronları belki de müsaade etmiyor. Her gelene elma verirsem hesabı. Belki de öyledir yani. Ya da biz mi çok iyi niyetliyiz anlamadım. <laughs> Neyse abi biz elmayı armutu bırakalım da yolumuza bakalım. <laughs> Buradan şöyle mesela bir çıkalım bakalım. Dayılar buralara arabaları koymuşsunuz. Ya buradan yardımcı olmuyorlar. Bak hani bizim Türk insanı olsa ya buraya ilk defa gelmişsin. Ondan sonra bak böyle döneceksin. Buradan böyle çıkacaksın. Aman sen yanlış yapma, yanılma diye 50 takla atar bizim insanımız. Yalan mı? Buradan böyle dönüş almaya çalışacağız. Orada da direk varmış. Burada da aslan var. Bunların aman bir şeylerini kırmayalım ha. Aman aman aman. Aman bir şeylerini kırmayalım bunların. Aman abi. Aa, burada satılıyormuş zaten. He, buradan istersek satın alabiliriz ama zaten gerek ihtiyacım da yok yani. Şimdi buradan nasıl dönüş alacağız? Çatıyı götürebiliriz. Miyiz? Götürür müyüz? Götürmeyiz herhalde. Öyle geniş alalım ki şeyler, lastikler de değmesin diye mücadelem onun için arkadaşlar. Burayı zaten görüyorum da lastiklere sıkıntı olmasın. Navigasyona verelim. Sirninkofen'e doğru gideceğiz. 15.20 gidene kadar 4 olur. Evet arkadaşlar, bugünlük turumuz böyleydi. Aslında ondan önce de çok yaptım ama bugünümüz böyle geçti diyebilirim. Bundan sonra bir yerde yükleme yapacağım. Ondan sonra akşam marketlere, o her zaman gittiğimiz büyük depolara gidip orada malları kesip teker teker indireceğiz. O yüzden gece olunca pek de gösterecek bir şey yok şu an için. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.